Şu ileride. Kayba. Aha.
Şenasi.
Hani?
Aha.
Ha.
Bugün atmaca gelir mi acaba?
Aha bak. Aha.
Çekim devam ediyor. Dur bir dakika şimdi. Bugün atmaca gelir tabii.
Röportaj yaptı ha.
Evet.
Hava çok güzel bir hava.
Evet.
Atmaca gelir. Yaban güvercini de gelebilir. Bu nedenle biraz daha beklemek lazım yani. Çok güzel bir hava. Birkaç gün üzerine iyi bir hava yaptı. İnşallah güzel bir avlanma yaparız.
Ne tutayım? Kara mı, sarı mı?
Vallahi açık kara senin olsun da beyaz açık kara benim olsun.
E tamam, bir yerde karar veririz.
Tamam.
Evet. Evet Aytekin amca, sen ne diyorsun?
Bir Sinemle al bakayım Aytekin'le, eniştemle.
Evet.
İşte çıktık buraya, çıkardık. Ama adama dak tuttu. Bu dak tutması.
Asil. Evet, tam bir kara kartal. Çekelim kara kartalı. Soydu.
Ha.
Evet, atmaca bugün hep bar hep hep sana vuracak.
Evet Bayış, gidelim paşa.
Ha?
Bos Bosfosu çekelim.
Ya Doğan istiyor.
Buranı biliyor saatini daha. Ne duracağım orada?
Ha bunu internete verebilecek mi?
Öyle ya.
Ha.
Sıkıntı yok ha.
Bayış gel şöyle yanıma gel. Çekim devam ediyor. İnternete vereceğiz gel.
Burada çeksin. Güneşi de çeksin.
Ha oraya gidelim.
Evet.
Şimdi bu şeyi de çek. Kısadanın bunu bir göster.
Güneşi ya yok orada.
Memnun memnun yap.
Yok orada menü bozukluğu.
Menü bozuk.
Şimdi Aytekin gel şöyle. Şimdi arkadaşlar atmacacı burada hepimiz atmacacıyız. Biraz yalan. Ya aramızda bir kasap var. Geçen seneden kalan.
Evet.
Çok kuşu şey yapmıştı. Hey oğlum Tahsin. Kasap ortada aldık. Koruma altında iyi sattık. Kasaplığı bıraktı herhalde benim sayemde. Çünkü arkada arkasını ben kolluyorum. <laughs> Gelen gidene dedi, arkadan gelen herhangi bir canlıya dedi, ateş serbest dedi.
Evet, evet.
Biz de
Yetki, yani yetkiyi verdi Barış.
ola onun süresi o kadar var mı? Bize uzun bir sene çaldırırsın.
Çok. Belli şeyi yap.
Bu şey değil. Takoz değil, bu telefon. Takoz değil.
Benim ciddi kısa süreli dün neden?
Ben bilmiyorum. on yedi dakika, on yedi dakika otuz saniye çekim yapıyor.
Güzel bir yer burası arkadaşlar.
Evet.
Her zaman.
Uzun almaz tüfeği de anlat ya mevzi mayıs.
Evet, şu tüfeğe herkesin gözü var. Teknik firma, dipçikten otomatikli.
Evet.
on altı tane mermi alır, otomatik olarak namluya gelir. Fransız malı, Cappuccino.
Çino.
Evet.
Ha, o güneşten acaba çıktı mı? Buradan ben tam göremiyorum.
Aa, şimdi bu kadar röportajın içine yapma.
Evet.
Çekil.
Röportaj tamam.
Ha.
Röportajda sıkıntı yok.
Allah Allah. Çıkma şimdi.
Evet Barış.
Ya böyle gelin öyle ya. Şöyle ya.
Yeni bak.
Evet. Ha şimdi tamam.
Bana bak. Ha. Siz gelin bakayım öyle.
Ha şimdi.
Herhangi bir yanlışınızı görmeyin. Bak size mica dinlemem. Belden aşağı basarım. Ona göre.
Doğru.
Kasap ne dersin bu işe?
Kasap kim bakacağız bugün kasap kim?
Mehmet.
Evet.
Bu senden de iyi bir atmaca tutarsan senin rütbeni bir derece sokarım bak.
Rütbeyi sökeceğiz. Teterki tutsun da.
Tamam.
Evet.
Nasıl ne kadar süremiz var?
Devam et, devam et.
Sen de, sen de bir şey konuş. Oğlum seyredecek.
Yani
Güngör seyredecek. İstanbul seyredecek ya. Hep beni konuşturmayın ya.
E makarya süsün o şey var mı?
Şimdi burada makaracılık çalışmıyor.
<laughs> Ne alakası var?
Burada koruma görevli aldım. Sizi bu korumak için Ali'den, yaban domuzundan, yaban çakalından, yaban aslanından be.
Evet.
Oraya bak bak. Bu kadar böyle bok var. Ayı boku.
Ya boş ver şimdi.
Ne boku var?
Ayı boku var ya.
Ne diyorsun ya? Ya ne yapacağız ya şeyde?
<laughs>
on altı tane mermi var bunun içinde. Sayarım ya.
Domdom var mı içinde?
E, hepsi dondomlu kuş.
Ne diyorsun ya? Tamam o zaman.
on altı tane. Dokuzuncu mermi şeydi.
Çapraz vuruyor mu?
Ya güvercin, yaban güvercini atacağım.
Evet.
dokuz, on, on bir onlar yaba, yaban güvercin.
sayılı. Yani sayılı diyorsun.
E tabi. Evet. Şimdi son bir röportaj alalım.
Alalım.
Şimdi bütün İstanbul'daki arkadaşlar, kuvvetteki arkadaşlar, burası Sazlık, Çatak bölgesi. Çatak deyince Ekim'in yirmisinde burada kar var, çekilmez. Yollar kapanır. Ha susun bakayım, sus.
Doğru diyorum, bir şey demiyorum. Ben ne konuşacağım?
Sus, bir de söyle.
Konuşacak bir şey yok. Biz tutarken konuşacağız.
Kahvaltımızı yaptık. Sabah kavurma,
Sucuk.
sucuk. Yani yemeğe saymaya gerek yok. Çay hastası, çay içtik. Uvlayında tavuk ızgaramız var. Tavuk ızgarayı orada güneşe bırakmayın. Da böyle Güngör yeğenim. Jiple gel çıkacağız buraya. İki tane kuşun hazır. Ha bu üç dakika bitmedi mi? Nasıl bitmedi? He. Yalancı çekim mi yapıyorsunuz?
kırk beş, kırk beş, kırk beş saniyen daha var.
Ha, kırk beş saniyene. Gelin bakayım. Bir dakika.
Haydi horonu vurun. Hey! Hey!
Hey Tahsin!
Hey! Ha!
Ha,
<laughs>
Tamam.
Evet daha var, devam.
Yeter yeter hadi yeter.
Manzarayı çekelim.
Ama gerçekten.
Kuşları çek, kuşları.
Ha bunu internete
Kuşları çek.
Hayır, şey olarak, çevre
vereceksin Mehmet.
Ya kuşları çek.
olarak harika bir yer ya.
Mehmet.
Evet. Dur.
Kuşları çek.
Özellikle güneş doğuşu bambaşka.
Ulan on bir saniye kaldı.
Güneş gerçekten güneş
Mehmet.
Ne?
doğuşu acayip.
İyice ver internete.
Evet. Şey, Şahin'le şey yapacağız da.
Hı hı.